Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi. Bugün sizlere eee, arkadaşlar normalde en güzel evi gösterecektim. Yani en güzel evini göstereceğim. Eee, ben aslında arkadaşlar en güzel evi bu. Minecraft dünyanın en güzel evi yedi bu arkadaşlar. Eee, bunu ben yaptım arkadaşlar, size gösterecektim. Ben bunu yapıyordum böyle, ikinci katına falan geldim, böyle bayağı iyi yapıyorum böyle. Ondan sonra abi Furkan oyuna bir girdi. Şey diyor bana. İşte abi ne, sen en güzel evi yaparsın da ben yapamaz mıyım? Al sana bu da en güzel ev diye. Abi evi yapıyorum. Dur bir kılıcı alıp şunları öldüreyim ben. Bunlardan iyi gıcık kapıyorum abi. Öl lan. Öldü gerizekalı. Bir daha var bak. Mal. Öldü. Gerçek hayatta bunlar çok tehlikeli böyle. Uçuyor bazen geceleri. Sizin oralarda uçuyor mu bilmiyorum ama arkadaşlar. Bizim oralarda hep uçuyor. Neyse. Furkan da bu evi yapmış arkadaşlar. Böyle evin içinde göstermiş olduk. Şöyle değişik değişik şeyler koymuş evin içine. Ne olduğunu anlamadım ama. Harbi anlamadım. Kendisi de şu an yok arkadaşlar. Bayağı bir değişik ev yapmış. Hem herhalde hızlı olsun diye böyle değişik değişik şeyler koydu evin içine. Aslında evin içine ben bir şey koymadım ama o koymuş. Arkadaşlar bahçeyi de ben bahçeyi normalde yapmıştım topraktan. Furkan da yapmayı unutmuş. Topraktan diyorum, yapraktan abi. Ha, Furkan da bahçe yapmayı unutmuş abi. Ben de Furkan'a aynı yaprağımdan biraz daha ekledim arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl en güzel ev arkadaşlar. Bu arkadaşlar Minecraft Survival'da yapabildiğimiz en güzel ev arkadaşlar. Yani ben bu evden Survival'da yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Aynen öyle. Bu ev süper oldu arkadaşlar. Bir evin içerisine gidip şöyle güzelce bir bakalım. Böyle arkadaşlar arka bahçesi falan var. Bayağı güzel. Şurada çit var arkadaşlar. Aslında bu çitleri biraz daha koysam olurdu ya. Ben şuradan pek şey olmasın diye böyle yaptım da. Şöyle yapsam da olabilir ya. Aynen abi. Bakayım daha güzel durdu. Aynen. Bazı eksiklikler aslında koydum arkadaşlar. Mesela evin içerisine hiç oturma grubu falan eklemedim. Şuradan da giriş var, çıkış var işte. Buradan ilk giriş arkadaşlar. Lan ben bunun kapısını koymuştum. Abi şey yaptık, kapı gitti ya. Doğru. Bir oyundan çıkıp girdik. Herhalde moddan dolayı şey gitti. Şu an Forge'da girdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mod var üstte.
Şöyle kapıları koyalım da. Şey yaptığımız için kapılar düşmüş abi. Bazı meşaleler de olmuyor, düşüyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Şu SimCity modu var ya abi, o moddan. Normalde modu çalıştırma dedim ama. Şurası arkadaşlar ben biraz apartman gibi yaptım. Aslında şeyden gaza gelip yaptım bunu. Adı neydi? Hani millet şey yazıyor ya abi. Bunların hep kapısı vardı lan. Kapı düşüyor bari şuraya niye gelmiyor? Neyse. Hani yorumlara şey yazmışsınız ya arkadaşlar. İşte ben bir ev yaptım böyle on beş katlı falan. Abi on beş katlı ev olmaz. on beş katlı apartman olur. Yani bu da birazcık şey gibi oldu arkadaşlar. Yani tek kişilik süper bir villaya benzedi ama. Yani odalar aynı arkadaşlar. Odanın işleri. Bir tane işte hızlı olsun diye çalışma masası koydum. Zaten pencereden Furkan'ın evini gördüm arkadaşlar o sıraya. Zaten şu, e, Furkan girdi çıktı diye belli oluyor ya alttan. Hani bildirim geliyor ya abi Minecraft'ta. Ya anladınız işte ondan. E, hatta bir iki tane şuraya çalışma masası koyalım. Bir de şuraya koy da araya sandık falan dolduralım arkadaşlar. Neyse. Şimdi abi şöyle gel. Dekorasyonu birazdan yaparız sizle beraber. Ee, onu da gördüm, hem çalışma masası koydum arkadaşlar. Bak buraya koymamışım. Bir de şuraya şöyle koyalım da. Tamamdır. Bir de arkadaşlar çatı katı var. Evet. Şöyle bayağı güzel bir çatı katı yaptım arkadaşlar. Bir de üst var, oraya da bakalım. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Şu pencereyi de arkadaşlar dışarıdan güzel gözüksün diye koydum. Şurası da böyle izleme yeri arkadaşlar. Şurayı aslında kırabiliriz ama kırdığımızda arkadaşlar şöyle saçma sapan bir şey oldu buradan. Ee, sırf şu güzel pencereyi şuradan çıkartabilmek için öyle bir şey yaptım. Yani bayağı güzel oldu. Ben sevdim arkadaşlar. Siz de eğer sevdiyseniz videonun aşağısından şeyi indirebilirsiniz. Oyunun, e, evlerin haritasını oradan eve tek tek bloklarına bakıp inceleyip aynısını yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta yaptıktan sonra video bile çekebilirsiniz. Yani ona hiçbir şey demem arkadaşlar. Telif melif bir şey atmam. Ama aynı benim videomu alıp da yaparsanız telif atarım yani. Şuradan aşağı bakıyorsunuz arkadaşlar. İşte ev birazcık şey oldu da arkadaşlar ama bence dış görünüş muazzam abi. İçine biraz özenmedim ama arkadaşlar dış görünüş muazzam. Şuraya da kapımızı koyalım. Düşmüş lan hep kapılar. Neyse abi şimdi dekorasyona geçelim abi. Birazcık bir şeyler ekleyelim buraya. Ee, ocak mocak bir şey ekleyelim abi. Şunları alalım. Zaten çalışma masası var. Şunu alalım. Dekorasyon için başka kitaplık mı koyulur? Yatak koyalım abi çatı katına. Tamamdır. Furkan'ın evine de dekorasyon yapalım hemen hızlıca. Şuraya bir sandık atalım abi. Ortaya bir sandık. İki yana ocak atalım. Bura böyle farklı bir şey olsun. Aynen.
Evet güzel oldu. Şu iki yana da şundan. Tamam güzel. Bir de oturma grubu ekleyelim mi? Bence gerek yok ya bu ev. Dekorasyon güzel abi. En azından görüntü birazcık daha temiz. Şura arkadaşlar. Aslında buraya çatı katı demek pek şey olmaz ya. Buradan da böyle gözüküyor arkadaşlar. Şu yukarıdaki bölge. Burayı kapatsam da aslında dışarıdan çirkin gözükür ya. Bakayım abi. Yok lan, gözükmez. Güzel abi, tamam. Kapattım ben orayı. Tamam abi tamam, kapattık. Şimdi arkadaşlar adamın burası yattığı falan yer olmasın. Yukarıda manzara var mı? Manzara yok. Tamam, manzara koymamışız. Manzara keşke koysaydım da neyse. Zaten pek şehirde yok adamın yaşadığı yerde. Öyle düşünelim. Arkadaşlar şimdi şuraya adamın yatağını matağını halledelim. Şöyle iki kişi abi. Birazcık kitaplık alalım. Abi kitaplık nerede? Ben göremiyor mu? Var da ben mi göremiyorum lan? Kitaplık yok mu oğlum? Kitaplık yok. Blokları da herhalde. Tamamdır, geldi. Mod olduğu için bayağı bir şeyler geldi arkadaşlar. Şöyle bir ekleyelim abi. Aman dışarıdan da kapanırsa kapansın ya. Zaten güzel gözüküyor ev. Ona mı uğraşacağım? Neyse abi, onu kapattık. Şu araya bir tane sandık ekleyelim. Görüntü açısından da olmadı. Yok, bu yakışmadı abi. Kitaplık oraya olmadı. Şuraya ekleyeceğiz abi o zaman. Ne yapalım? Mecbur buraya ekleyeceğiz. Ee, o zaman abi şuraya da şunu ekleyeceğiz. Şuraya bir sandık abi. Şöyle hafiften de depo, depomsu gibi bir şey yapalım. Adam kitap okumayı çok sevsin. Şöyle yapalım abi. Bir, hemen bir kafamdan adam hikaye canlandırdım arkadaşlar. Şöyle bir hemen kitaplarla doldurdum şuraları. Ayağına da şuralara destek atalım da kitaplık çöküp kırılmasın. Şöyle şuradan da kırılmaz. Tamam abi. Birazcık dekorasyon hoş oldu. Çatı katında da arkadaşlar çatı katı depo olsun ya. Aynen abi, hemen depoyu şuraya yapalım. Çatı katına. Çatıdan dolayı şuralar birazcık saçma oluyor. Oraları siz isterseniz bloklarla kapatabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar güzelce bir yapayım ben şöyle hemen. De size evi boş vermeyelim ya. Şimdi boş veriyoruz, adam yorum yazıyor. Ben bazı yorumları engelliyorum arkadaşlar şey olsun diye de. Ee, adam diyor ki bu ne lan boş ev nokta nokta falan işte. Gerisini demek istemiyorum. Neyse arkadaşlar, fazla konuyu da açmak istemiyorum açıkçası. Bayağı güzel oldu. Allah lan, evi kırdık. Güzelim evi kırdık. Neyse dur. Ha. Şimdi abi bas. Buradan aşağı bas.
Arkadaşlar bu evde, bu evi sen yapmadın diyenlere kapak olsun abi. Evet. Gitgide daha da güzel evler yapacağım. Arkadaşlar map indirmiyorum ya. Böyle bir map yok abi. Allah Allah. Dünyayı işte oluşturdum, yaptım evi. Ya konuyu açmak istemiyorum. Buraya da hemen iki dakika bir şeyler koyalım dur. Şey olmaz. Şöyle koy abi. Koy oğlum, şuralara koy. Ocak koy şu ortaya, yapıştır. Şunları da koy. Birazcık da kitaplık koyalım şu tarafa. Şöyle dur. Dur lan. Heh. Şu orta boş olsun. Şöyle gelsin. İçeri girince de bo boğulmasın da adamlar. Kitaptan. Şuraya da şundan koyalım abi. Güzel oluyor bu. Tamamdır. Bence güzel oldu ya. Baksana. Abi hakikaten güzel oldu. Şimdi abi çıktık. Ee, üst katta hiçbir şey kalmadı. Alta geldik. Alt kata hiçbir şey koymadık. Alt kat boş olsun. Evet. Giriş çıkış mıkış. Siz ayarlayın abi orayı. Bak üst katlara koydum. Değerimi bilin abi. Evet. Şimdi gidelim Furkan'ın evine bir şeyler koyalım. Hızlı uçmuyor mu lan bu? Ha uçuyor, tamamdır. Furkan da arka giriş koymuş mu lan? Ben hiç bakmadan direkt yaprağı çektim ama. Furkan'ın evini şu an hiç bilmiyorum arkadaşlar. İlk defa sizle giriyoruz. Girdik. Evet, giriş benim gibi boş bırakmış. İki tane tatlı olmuş lan. İki tane iskelet kafası koymuş abi. Ha, ikinci katta böyle. Bu evine fazla süs gerekmez ya. Aynen, şuraya birazcık kitaplık diz. Yapıştır abi. Görüntü şeyli olmaz. Yapıştır yapıştır yapıştır. Yalnız evlerde televizyon yok. Bu adamlar son derece çalışkan abi. Adamlar ultra derecede kitap mitap okuyor yani. Aşırı derecede. Adamların mutfağı da yok. Çalışma masası var. Evde bol bol çalışma. Şurada çalışma yeri olsun lan bari. Adam güneşten aşağı baksın. Furkan'ın evini de bilip bilmeden tasarlıyorum ama neyse. Şimdi Furkan girecek tasarlayacak da ben bu videoyu atarım, renderlerim bile. Neyse arkadaşlar, pek size şey yapmayayım ben de. Abi şura boş mu lan? Ana. Ana lan boş evi şey yapmış. Aman abi hiç açmıyorum ben. Açmıyorum burayı, yok. Yok yok, boş bıraktıysa boş kalsın. Ellemiyorum abi, o adamın evine mi elleyeyim ben? Furkan yapmış. Bana ne ya? Müziği dinle. Allah Allah. Yani müzik yok da öylesine diyor. Şu tepeye kitaplığı diz abi. Şuraya da diz şöyle. Şöyle diz. Kitaplık düşüp kırılmasın. Şuralara da şunu koyalım. Yani görüntü açısından diyorum arkadaşlar. İsterseniz siz koymayabilirsiniz. Neyse abi yeter ya. Fazla da uğraşmak istemiyorum şu an. Şu an canım sıkıldı, evet. Çok sıcak. Şöyle güzel oldu. Şöyle üstte de iki tane Steve kafası koyalım.
Lan kafa kafa. Kafa yaz. Heh, Steve Steve. Heh. Ver abi. Koy. Kenarlara şöyle koy. Heh, böyle daha güzel oldu. Bence güzel oldu yani. Siz de yorumlara yazarsanız sevinirim. Furkan'ın kapıları da düşmüş oğlum ya. Neyse arkadaşlar, Furkan evinde pencere kıtlığı var. Arkadaşlar evler bence gayet güzel. Ben evleri çok sevdim. Ee, şuraya da bir köyümüz var. Bunu da güzel bir şehir oluşturabiliriz. Hatta bu şehirde film bile çekebiliriz arkadaşlar. Benim bayağı hoşuma gitti bu evler. Sırf bu evler için bu haritayı değerlendirebilirim. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla e, en güzel ev istiyorsanız videoya like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.